Tadı çıkıyor. <laughs> Hadi Kürşat, doldur şunları bir daha.
Gel gel. Aslında doğru söylüyorsun. Bu senin son gülüşün. Şu şişe bittikten sonra seni öldüreceğiz. Ondan sonra en sonda bizim gülme sıramız gelecek.
<laughs> Beni öldüreceklermiş. Niye? Ha? Hasan Ağa'nın mirası hiç bilmediğimiz başka yeğenine kalsın diye mi? <laughs> Siz beni ancak gülmekten öldürürsünüz be! Ha? Anladın mı? Gülmekten öldürürsünüz!
Sen hiç merak etme. Biz her şeyi ayarladık. Bak bu intihardan önce yazdığım mektubun. Kocam öldükten sonra ağır bir bunalıma girdim. Hayattan hiç tad almaz oldum. Falan filan. Aa, imzalamışsın bile. Bu ne bakayım? Ha bu da bu da bu da bu da. Önemli birkaç şirketin bütün hisselerinin bana geçtiğini gösteren bir devir sözleşmesi. Noter huzurunda imzalanmış. <laughs>
Sahte bu! Sahte! Sahte diyorum sana! Ver onu bana! Ver onu bana diyorum sana! Ver! Ver! Ver diyorum sana! Ver!
Gördün mü ha? Gördün mü? Son gülen kimmiş ha? Gördün mü?
Kürşat! Sen çok oldun artık! Kıçındaki donu bile ben aldım ulan sana!
Sadece bir don yetmiyor artık. Daha fazlasını istiyorum ben. Ve onu da alacağım.
Yapma! Aa, yapma! Ne olur yapma! Ne olur yapma! Yapma! Ne olur kurban olayım yapma!
Hasan Ağa'ya selam söyle.
Aşağılık herif yapma! Yapma!
Sakin ol.
Abi biraz bekle istersen.
Sakin ol. Ulan Yusuf kapa artık şu telefonu.
Yapma, yapma, yapma!
Bu önemli olabilir abi. Alo? Nasıl? Ölmemiş mi? Ne diyorsun? Silah sesi duyduk. Allah kahretsin. Hepiniz öldünüz oğlum. Hepiniz öldünüz.
Yusuf ne oldu? Bak sıkacağım şimdi, söylesene bana.
Erkan abi ölmemiş. Silahı o sıkmış abi.
Ne?
Adamımızı indirmiş.
Ne?
Hadi, hadi vur beni! Vursana! Hadi vursana beni! Ha, hadi vursana!
Abi, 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 abi yapma.
Vursana diyorum sana! Hadi vur beni vur! Vur hadi vur!
Abi yapma.
<laughs> Erkan bütün mirasın sahibi olsun.
Bırak abi.
Sonra da çerez gibi yesin sizi.
Bırak abi. Bırak abi.
<laughs> Hadi vursana. Vursana. <laughs> Gerçekten bugün çok eğlendim ben. Beni çok eğlendirdiniz ulan. <laughs>